Evet arkadaşlar, Volta Ev1 ile 10.000 kilometreyi devirdik. 10.000 kilometrenin üzerine çıktı. Şu an 10.003 kilometredeyiz. Hala kullanımlarımız devam ediyor. Şu an batarya döngüsü olarak yaklaşık 100-110 döngülük bir sürece geldik LiFePO 4 bataryada. Bunun dışında yine söylediğim gibi araç güzel ama bu aracın servisiyle ilgili çok büyük sıkıntılar var, servis süreciyle ilgili. Yedek parça konusunda süreci çok uzatıyorlar. Yani fabrikanın buna bir an önce çözüm bulması lazım. Örneğin balatanız bitti. Siz kafanıza göre balata getirtemiyorsunuz. Fabrikayı arıyorsunuz. Servis arıyor daha doğrusu. Talep oluşturuyor. Fabrikadan taleple balata gelecek de ya da yedek parça gelecek de onu takacaksınız. Yani uzun iş. Buradaki servislerinin elinde maalesef yedek parça bulunmuyor.